Türkiye'de biraz sonra biraz daha insanlarımız gelsin diye. Çok teşekkür ederim Müberra abla. Şimdi asıl oraya geleceğiz biraz sonra. Türkiye'de rezillik diz boyu. Bakın CNN Türk eskiden çalıştığımız kanal. Bakın, rezillik diz boyu. Onu bir getirsene. Haber saatinde, yani saat herhalde 21 ile 24 arasında ya da 01 arasında olan şey. Ekrem İmamoğlu ikizler bu seçimde kaybediyor ve bitiyor diyor. Ama bu kadın kim bilmiyorum. Ünlü bir kadındı galiba. İşte İstanbul AK Parti alıyor diyor. Burççu. Burççu kadın. Mansur Yavaş da ikizler Burcu'ymuş. O da bitiyor mu bitmiyor mu bilmiyorum. Ve CHP'den ayrılacak diyor bilmem ne falan filan. Şimdi Allah aşkına Türkiye'de artık insanlarla dalga geçmeyi bırakın. Bu rezillikle insanları her yoldan etkiliyorlar. Bu gırgır gibi duruyor değil mi? Hayır. Hazin bir örnek bu. Neden? Biraz sonra Mücella abla da konuşacağız. Adam öyle bir karar verdi ki insanların bir kısmını içeride bıraktı, bir kısmını dışarı çıkarttı. İçeride milletvekili kaldı, onadı bilmem ne, kuyunun dibine attı, cehenneme kadar orada kalın dedi. Bir kısmını da çıkarttı. Onları bile birbirine düşürmeye çalışıyor. Peki şimdi Burca bilmem neye inanan yok mu Türkiye'de? Tonla. Abuk sabuk tarikatlara, cemaatlere, Hacı Hoca denen o pisliklere giden bu tabii pislik dediklerimizi biliyorsunuz. Milletin ırzına geçen, efendime söyleyeyim içinde cin var diye çıkarmam diye insanları işte istismar edenleri kastediyorum. Burada bu meseleye bakarken burç da var, bilmem neci de var. Bu kadının adını bilmiyorum. Bu kadın da çıkmış haber programında artık siyasi yorumcular, sosyoloji, psikoloji, akademi bilmem ne okumuş isimler, gazeteciler, hayatın içinden gelen siyaset yapanlar, kadınlarımız, erkeklerimiz, düşünen insanlarımız yokmuş gibi burççu, falcı, büyücü bilmem neyle de Ekrem Bey'i devirmeye çalışıyorlar. Ekrem Bey'e oy vermenin gerekçesi işte bu olacak. Çünkü adamı siyaset dışı ediyorlar. Adamı siyaset dışı etmenin dışında aynı zamanda da üzerine vur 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 devam ediyorlar, yetkilerini alıyor. Ekrem Bey hesap verebilmesi için seçilmesi gerekiyor. Benim argümanım gayet açık bu konuda. Ama Türkiye'nin içinde bulunduğu rezilliğin somut göstergesi bu. Ve bütün bunlar yetmiyormuş gibi arkadan şöyle bir laf eden bir Buket Aydın var. Ve ardından da şeye geleceğim, Mücella ablalara. Buket Aydın diyor ki Ekrem İmamoğlu aday olacaksa bu süreci sağlıklı yürütebilmesi için psikiyatriye gidip öfke kontrol anlamında yardım almasını kendisine öneririm diyor. Allah'ım ya.
Bir kere psikiyatriste gitmek doğal. Ben de gidiyorum. Danışıyoruz, konuşuyoruz, anlıyoruz, anlamıyoruz falan. Psikiyatriste gitsek neden Türkiye'de sorun gibi görünüyor bilmiyorum. Bence Türkiye'de psikiyatriste gitmemek sorun artık. Çünkü neden? Gerçekten bütün bunların karşısında insan sinirlenmiyorsa duyguları falan alınmış demektir. Halbuki Türkiye'de insanın delirmesi normal, delirmemesi anormal bir. İkincisi, psikiyatriste gidip gerekirse ilaç alıp bilmem ne her şeyi yaptığınız halde yine de zona olabilirsiniz bu ülkede. Çünkü bir psikiyatrist değil, dünyanın bütün psikiyatristleri birleşse bile bu rezillikler değişmez. Örneğin Buket Aydın'la muhatap olma mecburiyetimiz ortadan kalkmıyor. Yani Buket Aydın'ı hangi sebepten dolayı biliyoruz? Hangi sebepten dolayı biliyoruz? Tabii bir rezillikle karşı karşıyayız işte. Yani bu kadın bunları söyleyebilecek hale geliyor. Bu kadın diye hitap etmemin nedeni özel yaşamıyla ilgili gündeme gelenler değil. Hanımefendinin yıllarca haberci olarak tanınması, sunuculuk yapması, özel kanallarda bulunması ve bunun karşılığında başkasına akıl verecek durumda olması. Valla verdiği akıl için teşekkür ederim. Bence de Ekrem Bey'in öfke kontrolüne ihtiyacı var. Herkesin ihtiyacı var. Ama Buket Hanım'ın daha fazla şeye ihtiyacı var. Daha fazla birçok kontrole ihtiyacı var. O kontrollerin de yaptırmasında yarar var. Mesela gazeteci sıfatını kullanırken hangi birikimle bunu kullanıyor bize anlatmıyor lazım. Biz de diyeceğiz ki ya evet hanımefendi böyle.